Şimdi bir kontrol yapalım. Şöyle bu deriyi saracak kadar. Yani şu şekilde böyle çok fazla bol da olmasın, sıkmasın da. Onu yapalım. Şimdi bunu ekleyeceğiz. Buradan buraya. Bakın neredeyim? O önemli. Şuradayım. Bir tane alıyoruz. Şöyle yapacağız. Yani buradan bir, iki, üç ara bırakıp şu olabilir. Evet, buna. Çünkü ona girmiştik biz zaten. Şöyle giriyorum. Şu. Sonra bir tane alıyorum. Şöyle şuradaki. Bir dakika, şu. Şuradan yana gidiyorum şuraya. Bunu çektim. Evet, düzeldi. Buradayım. Bu ortak ya. Bir tane daha alıyorum şimdi. Buradan şuradan çıkacağım. Şöyle. Ve bu şu ortak bu. Buradan yukarı. Tamam. Bu da tekrar buradan bir çıkıp inelim aşağıya. Evet. Şimdi bunların aralarını doldurabilirim. Şunun arasını doldurabilirim. Tekrar geçebilirsem. İkisinden birden geçtim. Alttaki. Şöyle çıktım. Evet. Sonra bir tane ilerleyeyim. Şuradan. Tabii zor bir kısım burada çalışmak ama kısa bir bölge. Şöyle şu araları doldurayım. Daha sert dursun. Bir şöyle. Böyle bütün döneceğim, geleceğim. Öbür arayı da dolduracağım.
Şöyle. Böyle dolacak. Her iki tarafında aralarını doldurduk. Buradan çıktım, böyle geldim. Aradan geçtim. Burayı doldurdum. Şu anda indim. Şu kısımdayım. Şimdi e, ikisini birleştireceğim. Evet, iki misinayı birleştireceğim. Buradan yolundan, gene buradan yolundan. Evet ve buraya öbür misinanın yanına geldim. Şuradayım. İkisi yan yana. Bunu bir misina düğümü yapıyoruz. Bir, iki. Attım, çektim yanına. Şöyle. Bir tane de üstüne atıyorum. Evet. Ve mümkünse arkadaşlar şöyle bir yere gidip kessek. Evet. Şöyle bu düğümü de burada boncuğun içine aldım. Bunu da oraya geçeceğim. Evet. İğneden geçsin diye e, pensenin ucuyla misinayı, çünkü bu çok ince bir iğne, böyle şey yapıyorum. E, yassı hale getiriyorum. Bunlar da tabi bu arada size pratik bilgiler. Bakın daha kolay geçti. Tabi illaki bilenleriniz vardır da ben bilmeyenler için söylüyorum. Evet. Şuradan bu düğüm kalmasın diye şuradan ilerleyeyim. Evet. Heh. Bu da böyle. Artık burada kesip yakacağım. Veya öbür aletimizle de yapabiliriz. Çok tehlikeli çünkü o. Bakalım bu. Evet. Heh. Bu kadar. Şimdi karşı tarafını da aynısını yapacağım ben. Şu böyle, şuraya da bunun aynısını aynı noktadan başlayacağım. Aynı noktası neresi? Şimdi söyleyeyim size. Burada ikiliydi ya. Oradan sonra saydım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı araya koydum. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altıncı araya şuradan başlayacağım bunun için.
Tamam, takınca görüşelim. Şimdi iki tarafın e, neyi diyelim? Tutma yeri diyelim. İkisi de hazır. Böyle geçireceğim. Bakın. Arkası da ayrı bir güzel oluyor. Öyle olması lazım. Hani bu arka tarafıdır, gözükmez filan diye düşünmeyin. Her yere aynı güzellikte olmalı. Evet, çeviriyoruz. Bu şekilde. Evet. Şimdi buraya da şöyle mıknatıslı bir kapamam var. Onu yapıştıracağım. Ama bitti mi? Bana göre bitmedi. Bir eksiklik var arkadaşlar. Hani baktığınız zaman tek başına bir taş kalmasın. Şuralara birer tane şöyle şöyle kristalle e, dörtlü şuraya yaptığım sistemden böyle bir şey attıracağım. Clips diyeyim. Öyle bir şey attıracağım. Ondan sonra bitireceğim. Onu da yapalım. Hep beraber takımızı tamamlayalım. Evet. Şimdi. Evet, şimdi kristalle bir başlayayım. Evet, dört tane alıyoruz. Dört tane aldık. Şimdi şuradan geri dönüyoruz ilkinden. Bu tutuyorum böyle. Yine düğüm yok. Üç tane alıyorum. Evet, karşısından giriyorum. Pas geçip bu noktaya geliyorum. İki tane pas. Evet. Üç alıyoruz. Şuraya. Gene ikiden pas geçiyoruz. Şimdi. Evet. Yani iki pas geçtik. Bu bunun çevresi kadar olacak. Şöyle. Bakıyorum. Yani çok böyle e, şey olmasın. E, sıkı sıkı olmasın. Tabii çok da bol olmasın. Tam üstüne otursun. Çok sıkı olursa ileri geri ittiğimizde deriyi zedeliyor. Şu şekilde yapalım. Şöyle. Şimdi birleştirme aşamasındayız. Evet, bir tane alıyoruz. Buradan giriyorum. Şöyle.
Tabi bu arada buna sahip çıkıyoruz yine. Evet. Kelepçe yapıyoruz buraya. Tekrar şu. Bunu da buraya. Böylece kapadık. Şimdi bu araları boş kalmasın. Hepsinin arasına birer tane kum boncuk yerleştireceğim. Şöyle. Bu bütün aralara yerleştireceğim. Şu şekilde. Bu, şimdi bu şekilde altını da doldurduk, üstünü de doldurduk. Aynı. Şimdi iki ucu yan yana getiriyorum. Böyle ilerleyeceğim boncukların içinden. Şöyle. Burada ya o çıkan, çıkan onun aynen şu yan tarafına geliyorum. Evet. Yine e, misina düğümü yapacağız. Nasıl? Bir, iki doluyorum. Bunu çekiyorum. Tekrar bir. Bunu da bir balıkçı öğretmişti bana. Bir gün böyle bir balık tutma e, sevdası başlamıştı bizde. Öyle böyle bağlaman gerekiyor diye. Bilmiyorum. Ondan öğrendim ben. Evet. Ama güzel bir düğüm. Buradan kesiyorum. Şimdi şuradan da bunu yakıyorum. Bu kadar. Şimdi bunu istediğim yere şöyle çekeceğim. Bir tane de bu tarafa yapacağım. Bir tane de bu tarafa yapacağım. İsterseniz siz birkaç tane yapabilirsiniz ama bana göre işte bir buraya bir buraya yeterli. Sonra bunu da yapıştıracağız. Şöyle. Evet. Bunu yapayım ben, görüşelim. Şimdi arkadaşlar bitti bu. Ee, ben bunu istediğim yerde tutabilirim bunları. İster böyle tutarım, ister böyle tutarım. Ama sanki böyle daha güzel oldu. Birer tane daha isterseniz buralara yapabilirsiniz. Ama çok şık bir e, takı oldu. E, bence günlükte kullanılır. Yani gecede kullanılır ama günlükte kullanılır. Şimdi size E, ta bu işe başlarken demiştim ki bir takıyı başlayacağız, bitireceğiz sonuna kadar. Yani bir derste ne görüyorsak hepsini öğreteceğim demiştim. Şimdi geldik en son bölümüne. E, yapıştırmayı nasıl yapacağız? Neyle yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın, Çekomastik, bu, bunu keşfettim ben. Çekomastik e, hemen hemen her nalburda bulabileceğiniz e, yerli bir ürünümüz ve çok gerçekten müthiş güzel yapıştırıyor. E, ben bunu tavsiye ederim size. Nasıl yapıyoruz onu da öğreteyim. Şimdi iki ayrı tüp var böyle ve bunu e, ikisini e, aynı oranda sıkıyoruz bir tane kabın içine. Aynı oranda sıkıyoruz. Bu biraz fazla gitti. Hani daha fazla yapıştıracaksanız tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi bunu da sıkıyorum. Aynı oranda. Ve bu arada ıslak mendiliniz hazır olsun. Onları böyle silerek kapatın. Ki bir dahaki açtığınızda bunları silerek kapatın. Bunu da silmedim. Mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Evet. Çünkü bir daha açtığınızda açılmıyor. Bu buraya yapışmış oluyor. Daha sonra bunu bir kürdan yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Böyle bir değişik kıvam alıyor. O kıvama gelinceye kadar bakın böyle bir matlaşma oldu. Evet. Bir de yapıştıracağınız her şey önceden hazır olsun. Çok hafif bir donma olduğunda bile e, tutmuyor. Yani çıkabiliyor. Tam bu kıvam budur arkadaşlar. Bunu evet şimdi alıyoruz. Ben şöyle yapıyorum. Şuradan şunu şöyle şöyle. Evet. Dursun bir dakika. Bunun burasını çıkaralım. Şöyle evet. Tabii ters yapıştırmayalım sonra, o da önemli. Şöyle yapayım ben yine de. Bu. Şöyle sürdüm. Her yerine sürülmüş olmasına dikkat edelim. Yalnız ojeleri çıkarıyor hemen. Evet. Şu. Böyle durması gerekiyor. Hani eğim böyle ya. Şöyle bırakalım. Sonra bunu yapalım. Bunu iyice bunun yardımıyla her tarafına bulaştıralım. Evet. Şu. Evet. Sonra bu ıslak mendilimizle dışa akan, çıkan bu e, şeyleri, yapışkanları silelim.
Bu şekilde. Bir de bakalım, hani yanlış yapıştırmayalım. Evet. Böyle olacak. Aman silelim. O önemli. Leke leke kalıyor. Evet. Önemli değil çıkması. Biraz daha sürelim. Şimdi bunu hiç ellemeden böyle kurumaya bırakıyoruz. Yani bir üç dört saat hani iyi oluyor, öyle diyeyim. Bunu iyice ama temizleyelim. Hani görmeyelim kenarlarında. Evet. Budur. Böylece bir takıyı ne başladık ne bitirdik işte. Hani e, hepsini anlatmış oldum size. Umarım faydalı olmuştur. Öbür derste görüşmek üzere.
Evet, e, sanırsam başarıyla dersi tamamladık. E, ve gördüğünüz gibi işte boynumuza da taktık. E, artık e, sizden de bitirdiğiniz taşları, asimetrik taşların kenarlarını ördüyseniz eğer onların fotoğraflarını bekliyorum. Diğer derste arkadaşlar hapishane işi, top örmeyi göstereceğim. E, görüşmek üzere diyorum.